Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler. Malumunuz farlarımız zaman içerisinde güneşin zararlı ışınlarıyla sıcak soğuk derken dış ortamda bu şekilde parlaklığını kaybedip matlaşabiliyor. İlerlemesi durumunda da hem bir görüntü kirliliğine hem de ışığın yolu iyi göstermesinin önüne geçebiliyor. Bir de diğer farımıza bakalım. Bu farımızda da aynı şekilde e, çizikler vesaire var. Çok kötü durumda değil farlarımız. Ama bu taraftaki farımızda gördüğünüz gibi biraz yanıklar var. Biraz tırnağımızla dokunduğumuz zaman ölü kısım var. Zaten parlatma, pasta cila dediğimiz mevzuda farın üzerindeki bu ölü kısmı kaldırıp alt tabakayı parlatmaktan ibaret. Burada peşinen söylemek istediğim bir şey var. Ee, aracımla alakalı çektiğim bütün videolarımı amatör olarak çektim. Hiçbirisinde usta olduğumu iddia etmedim. Ee, yine peşinen söylemek isterim ki kendi problemlerimi çözmek amacıyla video çekiyorum. Takdir edip etmemek de her zaman sizin elinizdedir. Yapacağımız ilk işlem farın kenarlarını koruma bandıyla perdelemek olsun. Çünkü bu kenarlar yapacak olduğumuz işlemden olumsuz etkilenebilir. Kenarlara bir şey dokunur. Oralarda boya çizilmesi falan meydana gelebilir. Bundan sonra binlik veya bin beş yüzlük bir zımparayla bunu ıslatarak farın üzerindeki ölü dokuyu bir kaldıracağız. Zımparanın akabinde önce binlik kalın pasta gidericiyle, sonra iki binlik, daha sonra da üç binlik e, ince pastayla kılcal çizik gidericiyle farımızın üzerinden geçeceğiz. En sonda da cilamızı yaparak farımızı parlatacağız. Neticeye beraber bakalım. Özellikle buradaki yanan kısımdan başlıyorum. Hemen zaten şeyi gördünüz. Çıkan kiri gördünüz. Zımpara filan da dokunabilir bu köşelere. Onun için her halükarda bir maskeleme bandıyla etrafı korumaya alalım. Yapacağımız bu ilk işlem farımızı biraz çizecek, biraz daha matlaştıracak. Amacımız da zaten bu. Üzerindeki ölü dokuyu kaldırmak.
Farımız normalden biraz daha matlaşmış gibi gözüküyor. Şu anda bahsettiğimiz o ölü deriyi farın üzerinden kaldırdık. Şimdi sırasıyla pasta işlemine başlayabiliriz.
Bak bana. Oha.
iki binimizi de attık.
Bak şimdi bana.
Şimdi üç bine geçebiliriz. Her seferinde biraz daha yumuşak süngerler kullanıyorum.
Ha. Dur, ben bir şey yapmayacağım.
Ne? Beşik.
Dikkat ederseniz şimdiden daha cilayı vurmadan güzel bir parlaklığa ulaştım. Son olarak bir de cilamızı vuralım.
Bak şimdi. Ha. Bana gelmez. Bana gelmez. Bana gelmez. Bana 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 bana. Bana sen. Bana bana bana.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Farımız eskisinden çok daha iyi bir hale geldi.